Şimdi gemiyle ilgili hemen.
Night karaoke. You must be Yeah, see? And maybe one song. And then we are allowed to great. Um, I will tell the security officer. I will ask them to actually come over. So that means six thirty until what?
Abi fotoğraf yok. Fotoğraf yok. Okay. I thought that no problem. Welcome.
Daha geriye Sorum olacak, yolcular herhalde kendileri biliyorlar numaralarını. Yok, e, şöyle. Thank you.
Abla bir saniye.
Merhabalar, iyi yayınlar. Ee, gemimiz The World gemisi. Ee, Bahama bayraklı olup aşağı yukarı dünyanın en lüks gemilerinden bir tanesi. Bu gemiden çok daha çok e, residence dediğimiz, yani bizim özel gemi. Yurt dışından biletini alıp direkt benim burada apartım var, helikopter, jetlerle buraya gelip bu şekilde gemiye katılan bir gemi. yüz doksan iki yolcuyla geldik. Bunlar dünyanın en zengin insanları. Mürettebatımız iki yüz elli beş kişi. Buradan Akdeniz turu yapıyor. Rodos'tan geldi e, Datça Limanı'na. Yarın Marmaris olacağız. Daha sonra bütün limanlara Fethiye, Kaş ve Antalya'da bütün yolcuları indireceğiz. Bunların artışlarını bekliyoruz. İnşallah iki bin üç senesinde daha çok gemi getirmeyi planlıyoruz. Teşekkür ediyorum.
Herkese merhabalar. Ee, ismim Sinan Bora. Ee, Datça'da e, uzun yıllardan beri tekne turizmiyle uğraşıyoruz. Burası Kasım ayında bile harika bir hava var. Günlük güneşlik, yazdan kalma bir gün. Şu anda Datça'mıza bir tane kruz gemisi geldi. Ve bu kruz gemisi için yanaşacak iskelemiz yok. Açığa demirledi. Teknelerle e, burada boşaltım sağlıyoruz. Datça'mız bizim doğal güzellikler dolu. Kinidosu var. Denizi güzel. Her şeyi güzel, havası güzel. Bu Kasım ayında bile. Ama bir tane e, eksiğimiz Datça'da bir yana, gemi yanaşma iskelesi olsa çok iyi olur. Çünkü e, buraya gel, gelen gemiler çok oluyor ve burada yanaşma yeri olmadığı için açıktan e, kalabiliyor gemiler. Ama bizim istediği bir tane yanaşma iskelesi çok iyi olur. Teşekkür ederim.